Ve Bilfen mezunu olan kıymetli dostlarımız, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız gelmişler. Hoş gelmişler. 2009 mezunu sevgili Ahmet Kuralay, 2012 mezunu sevgili Öykü Tok'la beraber <laughs> bize şık bir parça seslendirmek üzere, yorumlamak üzere bir sürpriz yapıyorlar. Buradan aldığınız enstrüman eğitiminin oradaki devamlılığı noktasında iyi bir altyapı mıydı diye sordu.
Şimdi enstrüman eğitimi konusunda burada ben 6. sınıfta başlamıştım. Keman benim için motivasyon kaynağıydı sınav sırasında. Bunu da söylemek benim için önemli. Çünkü 20 gününüz var. Artık çalışmalarınızı verimli hale getirmeniz gerekiyor. Artık kemana, televizyona ya da başka bir şeye ayıracak pek bir vaktiniz yok.
Mert arkadaşımızın dediği gibi buranın eğitim sistemi gerçekten çok iyi ve hani bunu sonuna kadar kullanmanız gerekiyor bence. Mesela bizim her perşembeleri deneme sınavı olurdu, yani SBS deneme sınavı olurdu. Önünüzdeki sınava sizi hazırlayacak sınavlar düzenleniyorsa yani bunları bence ciddiye alın derim. Çünkü yani Bilfen gerçekten sizi ciddi olarak hazırlıyor ve ileriki yaşamınıza yani gerçekten hazırlanmış ve bilgili bir şekilde çıkmış oluyorsunuz. O yüzden Bilfen'in size verdiği eğitimi yani sonuna kadar kullanmanızı öneririm.
Harikulade. Teşekkür ediyorum.
Lütfen.
Buranın sorularını aldık. Burada da sözü olan, bu zamana kadar hiç konusu geçmemiş ama mutlaka arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle paylaşmamız gereken önemli bir sözüm var diyen.
Ben sınava 20 gününüz kalmışken şunu belirtmek istiyorum. Şunu unutmayın. Şu anda sınava çalışırken geriliyor olabilirsiniz, sıkılıyorsunuzdur. Ama bu sadece hayatınızın bir dönemi olarak kalacak. Yani bu sınava hazırlanma süreci hayatınızın sonuna kadar sürmeyecek ve mesela yazın yapacağınız şeyleri düşünerek de motive olabilirsiniz. Şu anda dişinizi sıkıyorsunuz ama çok güzel bir lise hayatına atılacaksınız.
Süper, süper. Buna ihtiyacınız var biliyoruz gençler.
Bunu unutmayın.
Şunu asla unutmayın.
Evet.
Siz kazananların okulundasınız.
Oo, süper. Evet.